Merhaba, Bengi ben, Bengi Kaya Mert, ortodonti uzmanıyım. Bugün sizinle birazcık estetik işlemlerden bahsedelim istiyorum. Çünkü e, ortodonti uzmanı yalnızca diş çapraşıklıklarını düzeltir diye düşünmeyin. Diş çapraşıklıklarınız düzeltildikten sonra acaba ne gibi estetik bir şeyler yapılabilir, onları konuşalım istiyorum. Ee, ilk olarak yapabileceğimiz şey şu. E, diş telleri çıktıktan sonra veya plaklarla vedalaştıktan sonra yapılabilecek en güzel şeylerden birisi beyazlatma. Beyazlatmaya ben bayılıyorum çünkü e, dişleri beyazlattığımız zaman yaptığımız iş de ortaya çıkıyor ve e, çok tatlı, güzel, estetik bir görüntü oluyor daha beyaz dişlerle. Beyazlatma basit bir şey. E, bir ofiste yapılan e, sistemimiz var, bir de evde yapılan sistemimiz var. Hangisini isterseniz onları uygulamak mümkün. E, ofiste yapılan sistemde bize işte ayırmamız gereken süre kırk beş dakika bir saat arası. İşte üç e, seanstan oluşuyor, on beşer dakika. Dişlerin üzerine bir ilaç sürüyoruz ve o ilaç e, bizim özel ışın cihazımız sayesinde aktif hale geliyor. Ve o aktif hale gelen ilaç sayesinde de e, dişin mine tabakasının altına giriyoruz. Ve o mine tabakasının altındaki dentin tübüllerine yayılarak e, özel ajanımız dişlerin beyazlamasını sağlıyor. Yani dişin en dışındaki kabuk dediğimiz mine tabakasından değil, içeriden bir beyazlatma gerçekleştirmiş oluyoruz. E, ofis beyazlatma sistemi böyle. Bu iki üç seanstan oluşuyor. Buraya gelmeniz gerekiyor. İşte haftada bir e, vesaire. Bu işte doktorunuzun belirleyeceği süreler, aralıklarla e, yapılabilir bir şey. Bir de home bleaching dediğimiz evde beyazlatma sistemi var. Evde beyazlatma sistemi nasıl çalışıyor? Sizden bir ölçü alıyoruz. Özel, size özel e, bir e, plak hazırlanıyor. Yumuşak bir plak. Bu plağın e, üzerinde dişlerin tam ön tabakalarına gelen yüzeylerde e, ufak kesecikler oluyor. Bu keseciklere siz beyazlatma ajanını koyuyorsunuz ve ağzınıza yerleştiriyorsunuz. Dişlerin ön yüzeyinde ajan, koyduğunuz ajan çalışmaya başlıyor. Ee, evde kullanılan ajanın yüzdesi, beyazlatma yüzdesi e, ofistekine göre daha düşük olduğu için e, birkaç gün üst üste uygulamanız gerekiyor. İşte yaklaşık beş saat kadar ağzınızda kalıyor. Ve sonra ayda bir, e, iki ayda bir gibi doktorunuzun önereceği sıklıklarda e, bunu uygulamaya devam edebilirsiniz. Beyazlatma böyle basit ve güzel sonuç, yüz güldürücü sonuçlar aldığımız bir şey. O yüzden ben çok seviyorum ve tavsiye ediyorum. Bunun dışında ne yapılabilir? Bonding tedavisi uygulanabilir. Özellikle dişleriniz küçükse, şekilsizse veya daha önceden yapılmış restorasyonlar varsa bunların değiştirilmesi Daha güzel estetik bir görüntü sağlanabilmesi için e, ofisimizde yaptığımız dişlerin ön yüzeylerine özel, e, ön bölgelerine özel estetik dolgularla bonding uygulaması yapılabilir. Bunun dışında tabii ki laminalar var. Laminalar biliyorsunuz şıkır şıkır porselenden oluşan yaprak porselenler. E, dişlerin ön yüzeyini tamamen porselen tabakasıyla kaplanması, e, böyle özel bir işlem. Bu da tabii gülüş tasarımı sınırlarına artık girdiğimizi gösteriyor. Bunların hepsi uygulanabilir. Ortodontik tedavi sonrası dişlerinizde beğenmediğiniz şekil bozuklukları vesaire varsa hepsi bu şekilde çözülebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.